Taha Bey selamlar, nasılsınız?
Vallahi memleket gibiyim diyeyim yani. Daha iyi olmayı ümit ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz diyelim artık.
Evet.
Nasıl, ne kadar iyi olabilirsek yani açıkçası.
Evet. Her gün ayrı bir gündemle uğraşıyoruz. Anlamaya çalışıyoruz millet olarak. Bayağı böyle mevzuat, yönetmelik, kanun falan şeyi olduk, uzmanı olduk artık hepimiz. Ben de anlamaya çalışanlardan anlayabileyim ki aktarabileyim. Önceki videomuzun yorumlarını didik didik inceledim. Aralarında otelciler var, aralarında itfaiye çalışanları var takipçilerimizin.
Hı hı.
Onlardan aldığım bazı bilgiler oldu. Biraz araştırma yaptım, biraz okudum. Bolu'da seksene yakın canımızı neden ve nasıl kaybettik ve bu işin sorumlusu kim sorusunun cevabını aradım açıkçası. Ama zor yani, bir cevap bulmak gerçekten zor.
Bir tweet paylaşmıştın geçen gün. Okumak istiyorum onun müsaadenle. Demişsin ki yangın fritözlerin olduğu yerde patates kızartması yaparken çıkıyor. Sabah saatlerinde müdürü uyandırıyorlar. Müdür geliyor, diyor ki biz burayı söndürürüz. Ama bütün otel yanmasın diye ne yaptırıyor beyefendi veya bir başkası yaptırıyor bunu bilmiyorum. Bütün elektrik aksamı kapattırıyor. Elektrik aksamı kapatınca yangın alarmdan yangın alarmları da devre dışı oluyor. İkinci adım olarak yaptığın şeyi söylüyorum. Uyanık olan personele otoparktaki arabaları çıkartmalarını söylüyor. Yani kapı kapı insanları dolaşıp yangın var diyebilirlerdi e, diye bir e, tweet atmışsın.
Evet. Evet. Ya bu bana bölgeden gelen bir şeydi, e, mesajdı.
Bunun Hı hı.
Büyük oranda da doğru çıktı. Çünkü kızartma yapıldığı sırada sabah işte saat üç buçuk dört gibi falan bu e, yangın meydana geliyor. Kahvaltıya hazırlık işte, yani kahvaltı biliyorsun işte yedi gibi falan hazır olur. Büyük oranda doğru çıktı bu ama tabii araba boyutu vesaire oralarla ilgili çok bir e, bilgim yok. E, Şimdi benim bugün aslında söylemek istediğim şey bambaşka. Şimdi Bolu Belediyesi diyor ki buranın yetkisi bende değil. Turizm Bakanlığı diyor ki hayır Bolu Belediyesi'nde. Şimdi kitabın ortasından konuşalım, tamam mı? Çünkü artık can sıkıcı bir hale almaya başladı. yetmiş sekiz can var ortada ve ne Bolu Belediye Başkanı'nın hezeyanlarını ne de Turizm Bakanı'nın iş bende değil şeklinde kaçamak tavırlarını kimsenin kaldıracak vakti yok yani. Kaldıracak takati yok. Şimdi arkadaş düşünelim ki Bolu Belediyesi yetki alanında olmadığı bu otele gidiyor. Değil mi? Otel, otel çünkü diyor ki bana yangın ruhsatı lazım. Çünkü sürdürülebilir turizmin her ne karın ağrısıysa ona başvuracakmış beyefendi. O yüzden Turizm Bakanlığı bu adama diyor ki git itfaiye müdürlüğünden, herhangi bir itfaiye müdürlüğünden bana rapor getir. Tamam. Çünkü Turizm Bakanlığı'nın itfaiye departmanı falan yok. Yani Bu iş böyle yapılır zaten. Hijyen raporu falan bir şey istersen yine belediye bakar. Tamam mı? Vergi dairesinden temiz kağıdı istersen maliye bakar. Tamam. Bolu Belediyesi de gidiyor, bakıyor, bir sürü eksik çıkıyor. Tamam mı? O yangın anında hava aman su püskürtmesi gereken eklentiler yok. Alarm çalışmıyor, acil çıkış kapıları çalışmıyor vesaire vesaire. En altında eksiklerin giderilmesi için on beş gün süre verilmiştir yazıyor. Sonra buraya kadar herkes biliyor bunu bu arada. Günlerdir konuşuyoruz çünkü. Ben başka bir şeye dikkat çekeceğim. Sonra on beş gün içerisinde bunları gidermeye niyeti olmayan otel yönetimi başka bir dilekçeyle beni denetlemeni istemiyorum diyerek vazgeçiyor. Bolu Belediyesi de diyor ki ha tamam o zaman tamam denetlemiyorum. Ya bak şöyle. Bolu Belediyesi'nin orası yetki alanında değil, tamam. Bolu Belediyesi yetkilileri gitti, oteli gezerken bir tane kirişin, bir tane kolonun kesildiğini gördü. Onu da yazdı. Ha, otel dolu arkadaş. Otel ağzına kadar insan dolu. İnsan yaşıyor orada. İnsanlar. Değil mi? Kolonun kesildiğini gördü. Her an çökebilir mi? Çökebilir.
Tabii canım, her an çökebilir, evet.
Belediye ekiplerinin ne yapması gerekiyor?
Yani ilgili kurumlara bildirmesi gerekiyor. Gider Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bildirir mesela kolonun olmadığını.
Diyecek ki bakanlık, Çevre Şehir ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Biz bu adamların oteline gittiğimizde kolonun kesildiğini gördük. Çünkü benim yetki alanımda değil. Tamam mı? Ben ruhsatını iptal edemiyorum. Sen vermişsin ruhsatı. Gidin buraya müdahalede bulunun. Bu bina her an çökebilir. Bu bir felaket olurdu değil mi bina çökse? Yine aynı felaket olurdu. E bina yangını da aynı felaket. Havanda su dövüyoruz aslında günlerdir tartışarak. Bolu Belediyesi gitmiş demiş ki bu bina her an yanabilir. Ve yandığında ne alarm çalar ne söndürme sistemi çalışır. Tamam. Otelde demiş ki ha, o zaman tamam beni denetlemeyin. Tamam. Belediye de demiş ki tamam sorun yok ben denetlemiyorum. Ya arkadaş rahat mısınız siz ya? Tamam denetlemiyorum demiş, geçmiş karşıya. Her an yanabilir de, dediğin, söndürülemez dediğin otelden elini kolunu sallayarak çıkmışsın. Sonra bunlar çok kurnaz ya. Muhtemelen belediyeden birileri, biri veya birileri bunlara akıl verdi. Dediler ki ya sen niye uğraşıyorsun ya kocaman otele yangın ruhsatı almaya? Gel biz senin içeride bir tane restoran kısmı var ya, e oraya raporu verelim. Gitmişler. İki tane tüp var mı? Var. O var mı? Var. Tamam. Şuraya bir imza uygundur.
Evet. Belediye veriyor değil mi yine bu raporu? on dokuz gün önce hatta.
Verecek başka bir yer yok. Belediye zaten.
Evet.
Yangından o sorumlu. Yani belediye demiş ki otel yanabilir ama restoran yanmaz. Sonra huzur içerisinde görevlerine geri dönmüşler. Aynı belediye bu otelde yangın söndürme sistemi yok, yangın alarmı yok dedikten sonra gerisin geri Bolu merkeze geri dönüp ya biz burayı böyle bıraktık ama en azından bir itfaiye müfrezesi bölgeyi konuşlandıralım, ani durumlarda müdahale etsin dememiş.
Ya Turizm Bakanlığı'na bir yazı yazalım. Ey Turizm Bakanlığı, sen bu adamlardan yangın belgesi istedin ya. Bu adamlar bana geldi. Ben otele gittiğimde bir gördüm ki hiçbir şey yok. Haberin olsun senin de. Hani senin itfaiye departmanın yok ya dememiş. Anlatabiliyor muyum? Bak mutfakları da zabıta denetleyebilir. Tamam mı? Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bu işlerle ilgileniyor ya. Diyelim ki Gıda ve Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı otelden bir belge istedi. Belgeyi vermek şey otele bir şey verecek. Hibe verecek. Orada hibe formu var. Tamam mı? İşte sürdürülebilir tarım kodeksine uymak, efendime söyleyeyim e, hijyenik mutfak, şöyle böyle falan. Hijyenik mutfağın yanında da diyor ki ikinci madde birinci bent. Mutfağınızın hijyenikliğine dair en yakın makamlardan rapor alın. Tamam. Şeyde telefonu kaldırıyor otelde. Diyor ki Bolu Belediyesi, ben sizden mutfağımın hijyenik olduğuna dair rapor istiyorum. Bolu Belediyesi de kalkıyor gidiyor, bir bakıyor ki tavaların içerisine fareler dolaşıyor. Tamam mı? İki haftalık etler asılmış, kurtlanmış. Onlardan yemek yapılıyor falan. İnsanların sağlığıyla oynanıyor. Bak canıyla, sağlığıyla oynanıyor. Sonra diyor ki bunlar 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 eksik. Otel diyor ki tamam ben denetlenmekten vazgeçtim. Ha iyi o zaman tamam diyorlar, geri dönüyorlar.
Tanju Bey'e bu soru sorulduğunda bildirilebilir miydi bilmiyorum diye bir cevap verdi.
Şimdi sen kesik kolon görmüşsün ve diyorsun ki bilmem ki söylemem gerekiyor mu ya kesik kolon, yani hiç aklıma gelmedi yani kolonun kesik olduğu ne bileyim ben ya, benim yetki alanımda değil ki falan. Bak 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 böyle bir şey olmaz. Tamam. Buraya kadar garabet. Rezalet yani. Tamam, adım adım işliyoruz bak. Ben de anlamaya çalışıyorum izleyenlerle beraber. Diğer taraftan bu otelin ruhsatını kim veriyor abi?
Turizm Bakanlığı, işletme ruhsatını Turizm Bakanlığı veriyor.
Bize araba ruhsatını da bildiğim kadarıyla İçişleri Bakanlığı falan veriyor. Denetim niye yok pardon?
Ama denetlemeyi belediye yapmıyor mu? Ben e, Turizm Bakanlığı sadece evrak üzerinde denetleme yapıyor diye biliyorum.
İşte bu ayrı bir skandal yani. Sadece evrak üzerinde bu insanlar evrak üzerinde yatıp kalkmıyor ki. Bu insanlar orada odalarında evrak üzerinde yetmiş metrekare için verilen yangın raporuyla öldü. Bak otuz beşi çocuk, otuz beşi çocuk, çıldıracağım yani. Çocuk ya. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. O sürdürülebilir turizm belgesine ihtiyacı olmasa bu otel yangın için denetlenme başvurusunda da bulunmayacaktı Bolu Belediyesi.
Evet, maalesef.
Tamam. Sayın Bakan'ın açıklamalarına göre iki bin yirmi bir, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört tarihlerinde denetlenmiş bu otel. Bakalım bu akşam canlı yayına çıkacağı söylendi. Merak ediyorum o raporlarda ne tanzim edilmiş. O raporlarda ne tanzim edildiğinin benim açımdan hiçbir önemi yok. Çünkü neden diye soracaksın. Eğer bu eksiklikler o raporda yer almışsa bu otel nasıl açık? Hayır, eğer bu eksiklikler o raporda geçmediyse siz neyin denetimini yapıyorsunuz? Anlatabiliyor muyum?
O yüzden deniz bitti. Yani o belediye başkanı zaten hak getire. <clears throat> Hiç üstüne konuşmaya bile değmez. Ergen gibi davrandı. İlk dakikadan itibaren. Tamam mı? Dün çıkmış diyor ki aldığımız duyumlara göre bu oteli Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yıkacakmış, delil karartıyor. Ya ne delil karartıyorlar? Sen hayatında hiç mi mevzuat okumadın? Hiç mi bir şey bilmiyorsun? Yönettiğin şehir hakkında hiçbir şey bilmediğin bir gerçek, tamam mı? Altı katlı bina var. Senin itfaiyenin merdivenleri dördüncü kata kadar ulaşabiliyor. Tamam. Her an yanabilir dediğin otele en yakın itfaiyen bir saat uzaklıkta. Sen hiçbir şey anlamadın zaten belli. Tamam. Savcılık geliyor, oteli mühürlüyor. İnceleme yapılmak üzere. Adam hala ortalık karıştırma peşinde ya. Şehircilik Bakanlığı oteli hemen yıkacakmış. Bak o da biliyor. Şunu biliyor yani. Bak kocaman o yapıyı yıkmak için. Önce bir yıkım ihalesine çıkarsın değil mi? Acil koduyla. Sonra o ihale sonuçlanır. Oraya iş makineleri sevk edilir. Kamyonlar gelir. Böyle bir şey yok. Böyle açılan bir şey yok. İş kolu yok yani. Ama Bolu Belediye Başkanı işi üzerinden olabildiğince öteleme peşinde. İnsanlar öldü öldü. Hiçbirinizin hezeyanlarını çekecek durumda değiliz yani. Bolu Belediye Başkanı'nın istifa etmesi gerekiyor ve yargılanması gerekiyor. Şöyle yargılanması gerekiyor. Eğer haberi varsa tabii. Çünkü dayısının oğlunu koymuş İtfaiyeden sorumlu başkan yardımcısı. O kadar güveniyorsan sen de sorumlusundur. Turizm Bakanı da istifa etmesi gerekiyor. Ayın ikisinde gitmiş denetçi oraya. Turizm Bakanlığı denetçisi. Yani öyle okudum. Binlerce kurumumuz var. Milyonlarca personelleri var. Kimse hiçbir şey yapmıyormuş meğer. Herkes topu birbirine atıyor. iki bin yıllık devlet aklından bahsediyoruz değil mi işte? Ya iki bin yıllık devlet aklında otel yangından kimin sorumlu olduğu yazmıyor mu ya kitap? Yazmıyor mu?
Şimdi bir tane haber düştü önüme, onu da söyleyeyim mi hemen?
Sor.
Ee, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın vergiden muaf makam aracı almak için itfaiye aracını sattığı ortaya çıkmış. Belgesi de önümde şu anda.
Ciddi olamazsın.
Evet, çok ciddiyim.
Ciddi olamazsın ya. Makam arabası alabilmek için ne yapmış?
İtfaiye aracını satmış.
Bolu Belediye Başkanı makam arabası neymiş ki? Fotoğrafı falan var mı?
Hemen bakalım. Mercedes var bir tane ama bu mudur bilmiyorum.
Şey biliyorum. Belediye başkanları kurnazlık akıl alır gibi değil. Belediye başkanları kendilerine dört çarpı dört jip alabilmek için bunu e, Zonguldak Ereğli, Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı yapmıştı. Alaplı da yapmıştı diye hatırlıyorum. Pek çok ilde yapılıyor bu. Bu arada. Diyelim ki Volkswagen Touareg alıyorlar, tamam mı? Volkswagen'in en büyük jipi. Bu arabayı kağıt üstünde itfaiye öncü arabası olarak gösteriyorlar. O yüzden hiç vergi ödemiyorlar buna bildiğim kadarıyla. Vergiden muaf oluyor. İtfaiye başkanlığına arabayı tahsis ediyorlar. Şey, itfaiye müdürlüğüne. İtfaiye arabası olarak geçiyor.
Üzerine bir sticker yapıştırıyorlar. Alo itfaiye yüz on diye. Fotoğraflarını çekiyorlar. Sisteme yüklüyorlar. Ertesi gün belediye başkanının bir kararıyla itfaiye müdürlüğündeki Volkswagen Touareg, ne bileyim işte B M W X beş, Audi Q yedi, tamam mı? Bak bizimkiler büyük arabaları bilmesi gerekiyor. Audi Q yedi model araba İtfaiye Müdürlüğü'nden geçici görevlendirme ile belediye başkanlığına tahsis edilmiştir diyor. Söküyorlar üstündeki stickerları. Zaten düşük yapıştırıcıyla yapıştırılmış. Hop sana oluyor makam arabası. Devlet kendi içerisinde hülle yapıyor ya. Ne gerek var bu kadar alavere dalaveriye? Ya bırakın belediye başkanları zaten bir şekilde alıyorlar. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Alıyorlar. Aldırıyorlar da. Tamam. Ama Kartal, Kartalkaya'da bir tane itfaiye müfrezesi yok. Bakan Bey bu akşam ikna edici bir açıklamada bulunamazsa daha fazla tepki çekmeden bence görevden affını istemeli. Tamam mı? Çünkü hepimiz mevzuat manyağı olmuş durumdayız. Yani oku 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 oku. Mevzuatta biri ona atıyor topu, biri ona atıyor. İtfaiye yönetmeliğinin ek maddesi diyor ki talep üzerine denetleme yapılabilir diyor. Biz beş yüz bin liraya aldığımız arabayı her iki yılda bir muayeneye sokuyoruz. Yangın tüpü olmazsa, arabada ne bileyim bir farın biri yanmıyorsa geçemiyorsun. Tamam ama beş yüz bin liralık araba burada, elli milyon lira. beş yüz milyon liralık otel diğer tarafta. Otele kimse bir araba kaç kişi taşıyor ya? dört, dört kişi taşıyor, beş kişi taşıyor. Otelde beş yüz kişi yaşıyor. Kimse bu işten efendim bana değmesin diye kurtulamaz.
Bir son dakika şeyi daha söyleyeceğim. Bir son dakika gelişmesi daha aktaracağım. Ee, Ayşe Barım Gezi Parkı olaylarına iştirak ettiği iddiasıyla e, resen açılan soruşturmada gözaltına alınmış. İddiaya göre Ayşe Barım'ın Gezi Parkı'nın planlayıcısı ve içindeki organizasyonda yer alan isim olarak hakkında yakalama kararı çıkarılan Mehmet Ali Alabora ile telefonda irtibatının olduğu ortaya çıkmış.
Yani şöyle, şimdi kitabın ortasından konuşalım yine. Bu kadın menajer. Mehmet Ali Alabora denilecek, denilen o ortalık mikseri de kullanışlı aparat da ee, bir oyuncuydu o, o dönemde. Konuşmaları gayet doğal. Fakat
Hı hı. Ama ne tarz konuşmalar bilmiyoruz.
daha sonradan anlıyoruz ki bak Şafak Sezer'in bir şeyi vardı, açıklaması vardı. Oraya Gezi Parkı'na bizi gitmek zorunda bıraktılar diye. Kim zorunda bırakabilir? Sektörü elinde tutan, değil mi? Yani e, Şafak'cığım bekliyoruz kardeşim Gezi Parkı'na, direnişe. Sen bilirsin. Tehdidini yapabilecekler veya ya Demet Akbağ dediğin kadın en son ne zaman tweet atmış bakalım.
Twitter var mı ki onun ya?
Var. En son ne zaman tweet atmış biliyor musun? Tweet atmamış daha doğrusu. R T yapmış. Sandık Kokusu diye bir dizi. on bir Eylül iki bin yirmi dört. En son kendi tweet'i beş Mart iki bin yirmi dört. beş Mart. Yani Twitter'ın muhtemelen şifresini bile unutmuş. Neredeydi ya uygulama diyen Demet Akbağ ve onlarcasına her şey çok güzel olacak hashtag ile tweet attırdılar. Kim yaptırdı bunu? Ve ne için yaptırdı? Devlet unutmuyor efendim. Devlet unutmuyor. Evet.
Şimdi bana geçen gün bir şey atmıştın, onu söyleyeceğim. İstanbul'un e, popüler mekanlarından bir tanesi Viyana Kahvesi'nde on iki on dört kişilik kalıp Sebastian dört bin yüz elli T L'ye satılıyormuş. Aynı ürün Mayıs iki bin, dört bin yüz elli T L.
Ne, ne kadarmış orada? Şu anda.
Şu anda dört bin yüz elli T L.
Güzel para.
Aynı ürün Mayıs ayında iki bin yirmi bir, ya Mayıs iki bin yirmi birde yüz yetmiş T L'ymiş.
Mayıs iki bin yirmi bir mi?
Hı. Evet.
ChatGPT'ye soruyorum. Mayıs iki bin yirmi birde yüz elli T L olan yüz yetmiş mi?
yüz yetmiş. Evet, yüz yetmiş T L.
yetmiş T L olan bir ürün günümüzde kaç para?
dört bin yüz elli T L.
dört bin yüz elli T L'ye yükseldi.
yüz elli. Hı hı.
Bunu enflasyon ve dolar kurunda karşılaştır. Bakalım ChatGPT ne diyecek? Mayıs iki bin yirmi birde dolar kuru yaklaşık sekiz buçuk lira civarındaymış. Bu durumda ürünün fiyatı yaklaşık yirmi dolar.
Hı hı.
Yani yüz yetmiş lirayı sekiz buçuğa bölünce yirmi dolar yapıyor ama günümüzde dolar ka- kaç paraya?
Hı hı.
Ha?
otuz beş virgül yetmiş. otuz beş virgül yetmiş.
yüz yirmi dolar yapıyor. <laughs> Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Daha önce de söyledim bak, bu yayınlardan bir tanesini Paris'ten yaptık geçen ay. Paris'te, Şanzelize'de en baba kafeye git. Şanzelize'den bahsediyorum. Paris'in en ünlü caddesi. Bir latte dört euro. Euro bugün kırk lira bile değil de kırk liradan hesaplasan yüz altmış lira yapıyor. yüz altmış liraya bizim ülkemizde içtiğin latteyi tozdan yapıyorlar. Ara sokakta falan içebilirsin yani. yüz yirmi, iki bin yirmi bir yılında yirmi dolar olan tatlının şu an yüz yirmi dolar olmasını kimseye anlatamazsın. Bana ile hiç anlatamazsın ya. Geçen bir video izledim. Diyor ki bizim petrolümüz, doğalgazımız yok ama diyor bizim beyaz yakalımız var diyor. Onları diyor söğüşleyerek bizim esnafımız para kazanıyor. Doğru. Nedir arkadaş bu insanların sizden çektiği? Bu bir tane tavukçu bir marka var. Pul biberlerinde domates kurusu ortaya çıkmış. Zaten tabak ufala ufala minyatür hale aldı. Kar hırsının sonu var ya, hiç iyi değil. Hiç iyi değil yani. Kendi kendimizi bitiriyoruz. Aynı rakamları turistlere de çekiyorlar. Ya turist diyor ki ya ben Fransa'dan geldim, ben Almanya'dan geldim. Ya bizim memlekette yirmi euro olan, yirmi beş euro olan tatlı burada nasıl yüz yirmi euro diye sorar yani. Sen şey de değilsin ki ya böyle butik bir pastane, hiçbir yerde bulunmayan tatlı. Öyle bir şey de değilsin yani. Birbirimizi kazıklayarak zengin olmaya çalışıyoruz efendim. Ve bunu kendi vatandaşımıza da yapıyoruz, turiste de yapıyoruz. Şimdi otel yangını her yerde haber oldu. Amerika'da, New York Times yapmış galiba manşet. Avrupa'da. Sen olsan şimdi Avrupa'da turist gelir misin Türkiye'ye?
Yani gelmez tabii ki de yani.
Evet. O cheesecake'i fahiş fiyatla satmaya çalışan ticaret ahlaksızlığının, bir gecelik oda parasını yangın alarmına ayırmayan ticaret ahlaksızlığının, rafta gösterdiği ürünün yerine en adi ürünü poşetin içine koyup milleti kakalayan ticaret ahlaksızlığının bedelini hepimiz ödüyoruz ve ödeyeceğiz. Bundan kurtuluş yok. Biz ne ara böyle bir millet olduk? Başka bir şey var mı?
Var. Amerika'da bir genç parmağını kırıyor, doktora gidiyor.
Sadece böyle bakmak için dört yüz dolar istiyorlar sadece.
Yani çocuk Türk. Muhtemelen, ya tabii günahını almak istemiyorum ama Türkiye'den giderken Türkiye atıyorum bir mühendis kaybetti, Amerika bir bulaşıkçı kazandı falan diye gidiyor. Parmağı elinde de ne olduğunu anlayamıyor değil mi? Şiş, şişmiş eli yani muhtemelen ya incinmiş
Hı hı. Evet evet şiş çıkmış galiba parmağı, evet.
ya da çatlak var yani şiştiğine göre içeride bir hasar var.
Hı hı. Hı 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 hı.
Sadece baktırmak için değil mi? Soruyor çünkü.
Evet, sadece baktırmak için dört yüz dolar istemişler.
Evet, Amerikan rüyası işte bu. Tam olarak bu. Ee, çocuk da diyor ki ne olduğunu anladıktan sonra müdahale edecek misiniz diyor. Hayır diyor, etmeyeceğiz diyor. Biz ne olduğunu anlamak için bu parayı istiyoruz diyor. Evet, her şeyi eleştirelim ama memleketimizde tutunacak birkaç dal varsa o da sağlık hizmetleridir. Neyse ki Sayın Cumhurbaşkanı bu alanla tek bizzat yakından ilgileniyor. Kendisi de geçirdiği bir trafik kazasında burası S S K Hastanesi, Bağkur'a gideceksiniz gibi bir garabetle karşılaşmış zamanında. O gün bugündür bu işlere takık. Hastaneye giren vatandaşının en iyi hizmeti en az masrafla alıp sapasağlam çıkmasını hedefliyor. Bununla ilgili de kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Ama sen Sayın Cumhurbaşkanı'ndan otelleri de denetlemesini bekleyemezsin yani. Her türlü yetkiyi sana veriyor, al diyor, yap yani. dört yüz dolar kaç para yapıyor yani? on altı bin lira mı yapıyor?
on dört bin dört yüz.
Vallahi bu parayı Türkiye'de sadece el bakmak için isteyen adamı oraya yapıştırırlar yani. Çok beğendiğiniz Amerika bu efendim. Bu bakmak için bile yani. Hani orayı düzeltmek için ne bileyim röntgen, efendim söyleyeyim fizik tedavi falan yok yani. Muhtemelen bir yüz elli iki yüz bin liralık olursun yani. Evet. Başka var mı?
Son bir şey daha var, onu da söyleyelim. Türk Hava Yolları bir Nisan iki bin on ikide durdurduğu İstanbul-Şam uçuşlarını on üç yıl sonra yeniden başlattı.
Evet ya, yani bu gündemin arasında hiç şey yapamadık ama göründüğünden çok daha fazla büyük bir iş. Çünkü şu an iki hava yolları uçuyor. Qatar Airways ve Türk Hava Yolları uçuyor. Yani bu demek oluyor ki Şam yönetimi ilk slotları uçuş için slot verilir. Tamam mı? Slot da şudur yani. Sen günde şu kadar sefer düzenleyebilirsin buraya diye. Otobüs terminallerindeki peronlar gibi düşün. Katar'a ve Türkiye'ye vermiş durumda. Suriye'ye önümüzdeki günlerde trafik hiç olmadığı kadar artacak. Bu da bize şunu gösteriyor. Siyasi olarak da Suriye ile iş yapmak isteyen nasıl gelip Sayın Cumhurbaşkanı'nın kapısını çalıyorsa Suriye'ye giden yol da artık İstanbul üzerinden, Ankara üzerinden siviller için de açılmış olacak. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Karadan gitmek istesen Suriye'ye e, en mantıklı güzergah Türkiye. Karadan bir şey ulaştırmak istiyorsan. Yok ben havadan gideceğim diyorsan Türkiye'nin denetiminden geçmek zorundasın. Çok kritik bir noktadır. Fakat Suriye halkına zulmeden ülkenin vatandaşıysan gidemiyorsun. Çünkü yolculuk kuralları açıklandı.
Kimlerin binemeyeceğini de şuraya bir yere koy. Hayırlı olsun. Ben dün açıkçası gördüm, sevindim ama üzülecek o kadar çok şey var ki maalesef bu gündem arasında kaynadı gitti. İnşallah biz de bir gün o uçakla atlar gideriz Şam'a.
İnşallah.
Teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Görüşmek üzere.